Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmethan, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bildiğiniz gibi bu kanalı yeni açtım. Bir önceki tanıtım videosunda da birazcık donuk konuşmuşum. Bundan dolayı sizden özür dilerim. O yüzden şimdi daha iyi bir kendime ve kanalıma daha iyi tanıttığım bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. İstiyorsanız gelin hemencik tanıtıma geçelim. Ee, benim adım bildiğiniz gibi kanalın isminden de tanıdığım bildiğiniz gibi adım Ahmethan, soyadım Öztürk. Yaşım on bir, altıncı sınıfa gidiyorum. Ee, içerik türü, içerik türlerinde oyun videoları gelir. Yani çoğunluk oyun videosu çekerim. O, oyun videosu ve kutu açılım videosu çekerim daha doğrusu. Sonra K-pop videolarının tepki videoları gelir. K-pop şarkılarına tepki videoları gelebilir. Ama emin değilim. Bazenleri ders videoları görebilirsiniz. Hatta bazenleri değil, bir, bir, iki üç tane görev görürsünüz. Zamanla tabii bunları atarım. Şimdi e, video zamanı, videoları ne zaman atarım? Kanalın açıklamasında zaten yazıyor günleri. üç gün belirledim. O üç gün içerisinde saat dörtte atmayı planlıyorum şimdilik ama bunlar değişebilir. Ama bunları bir hafta içerisinde tam bir saat oturturum. Yani o yüzden bir gün saat beşte gelmiş, bir gün saat dörtte gelmiş. Onlara çok takmayın. Bir hafta sonra hepsi belli bir saat yazarım oraya, belirlerim. Ya bir de bana çekmemi istediğiniz video türlerini yorumlara yazabilirsiniz aşağıda. Onları da ben yapabileceklerimi, beğendiklerimi alırım ve onları yapmaya çalışırım. Sizin sonuçta sizin benim, sizin yaptığınız yorumlar benim için önemli. Ben mutlu olursam siz de mutlu olursunuz. Siz mutlu olursanız ben de mutlu olurum. Bu şekilde e, tanıtım bu kadardı. Bugünlük bu kadar. E, kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarıma like atarsanız sevinirim. Güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Siz de mutlu olun. İnşallah mutlu olursunuz. Ben de mutlu olurum inşallah. Böyle ilerletmeyi planlıyorum kanalımı. Sizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.